Teşekkürler. Merak etme aşkım, hiç acımadı. Ayrıca acısa ne olacak değil mi? İkimiz için bu. Zaten doktorlar yakında sorunu bulacaklar. Sonra yine evimize döneceğiz. Ne oldu? Sorunu bulabildiniz mi?
Bulmaya yaklaştığımızı düşünüyoruz. Bunun için de kolonoskopi yapmalıyız.
Ama öncesinde bilmeniz gereken bir şey var. Bu işlem sırasında hastayı uyutamayacağız.
Yani canım çok mu yanacak?
Biraz daha acele edemez misiniz?
Emin olun acele etmemi istemezsiniz.
Tamam. Tamam aşkım. Elimi sık Melis, ben yanındayım. Tamam mı aşkım?
Melis'ciğim, Melis derin nefes almaya çalış. Az kaldı.
Melis sakin ol. Sakin ol.
Uludağ'da olduğumuzu farz et aşkım. Kayak yapıyoruz ikimiz.
Neredeyse ayağımı kırdım, tatilimi hatırlatıyorsun bana.
Melis hareket etme lütfen.
Burnu kanıyor.
Versene.
Kanamayı durdurmak için burnuna tampon yaptık. 2 ünitede kan verdik.
Rektal kanama analizinde burun epitel hücreleri görüldü.
Yani alttan gelen kan sadece burun kanamasıydı.
O kadar fazla miktarda kan sadece tek bir şeyin kanaması olamaz ama.
Aşırı miktarda kan midesine kadar inip sonra da kendi yolunu bulup dışarı çıkmış olmalı.
İyi de neden?
Nörojenik toksinle karışan fare zehri kanama ve uyku problemlerine yol açabilir.
O zaman hangi nörojenik toksin olduğunu da söyle de binlercesi için bin farklı test yapmak zorunda kalmayalım.
Güzel, çok güzel. Hiç bana bakmayın, devam. Harika gidiyorsunuz. Ben zaten simit yiyeceğim.
Yani bir tür pıhtılaşma bozukluğu olabilir.
Ya da biz yapmış olabiliriz. Ya kadını uyutmadan kolonoskopi yaptık. 8 saattir bu kızcağıza işkence ediyoruz neredeyse.
İşkence ettiğimiz falan yok da sadece uyumasını engelledik.
Aşırı stres, yüksek kan basıncı. Bunlar da kanamaya sebep olabilir.
Bunların hiçbiri 10 gün uyumamasına neden olmaz.
Peki, ya derideki kızarıklık cildine sürdüğü bitkisel ilaçlarla alakalı değilse? Uykusuzluk ve deride kızarıklık aynı dönemde ortaya çıktı. Deride kızarıklık artı burun kanaması eşittir Wegener. Kortizon başlayın.
Hocam derideki kızarıklıklar için kortizon başlamışlar ya zaten. Konuştuk ya bunu.
Dozu 3 katına çıkarın. C-ANCA'ya baktırın. Üst solunum yolu biyopsisi yapın. Bakalım Wegener mi değil mi görelim.
Peki.
Ah.
Buyurun Zeynep Hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.